Merhaba çocuklar, ben Tuğrul. Atlantis'teki bilim yolculuğunuzda size eşlik etmeye çalışıyorum. Bahsedeceğim deney, vakum asansörü diye bir deney. Vakum asansörü. Asansör biliyorsunuz bir şeyi yukarı kaldırmaya yarıyor değil mi? Katlar arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Biz de bu bardakları kullanarak bu tabakları yukarı kaldırmaya çalışacağız. Yani aynen şöyle. Bardakları koyacağız. Sonra da bu bardakları sadece tutarak tabakları yukarı kaldırmaya çalışacağız. Bu mümkün mü? Aslında vakumla mümkün. Vakum nedir? İsterseniz önce onu bir konuşalım. Dışarıda açık hava basıncı diye bir şey var. Yani hava alıp veriyoruz ya, bu havanın bir ağırlığı var. Bizim vücudumuza uyguladığı bir basınç, bir baskı var. Biz buna açık hava basıncı diyoruz. Pardon, biz değil, Torricelli diyor. Torricelli yaptığı bir deneyle bu açık hava basıncının büyüklüğünü bile ölçmüş. Demiş ki açık hava basıncı deniz seviyesinde ve belli bir sıcaklıktayken 76 santim yüksekliğinde bir civa borusunun tabanında oluşan basınca eşittir. Civayı pek bilmiyoruz belki ama şöyle söyleyeyim size. Torricelli'nin kullandığı madde civa, yani en ağır sıvı madde değil de su olsaydı bu borunun uzunluğu 76 santim değil yaklaşık 18 metre olmalıydı. Bu kadar yüksek, içerisinde su olan bir çubuk. Yani şunu demek istiyorum. Büyük bir basınç altındayız. Ve etrafımız maddeyle, havayla kaplı. Peki vakum nedir? Vakum hava dahil hiçbir şeyin olmadığı yerdir. Mesela uzay bir vakum örneğidir. Biz de şimdi kendi vakumumuzu oluşturacağız. Belki havanın tamamını boşaltamayacağız ama bu bardağın içindeki havayı o kadar seyrelteceğiz ki etrafında bulunan açık hava basıncı, o güçlü açık hava basıncı kolaylıkla bu tabakları kaldırmamızı sağlayacak. Deney için gerekli olan şeyler şöyle kadeh bardağı denilen bardaklar, yüzeyi düz olan bir tabak ve bu tabağın içerisine peçete koyuyoruz. Bu peçetenin bardakların ağzına tam oturması lazım. Ve bu peçeteleri bir miktar spreyle, yani suyla ıslatacağız. Buradaki amacımız vakum oluştururken hani bunun içindeki havayı boşaltacağız ya. Tekrar içeri hava girmesin diye bu peçeteler bir tıpaç, bir tıkama görevi görecek. Peki içindeki havayı nasıl boşaltacağız? Şu anda elimizde böyle bir vakum pompası yok.
Bunu da bir şeyi hatırlayarak yapacağız. Sıcak hava ne yapardı? Genleşirdi. Yani normalde şu kadar yere sığan bir havayı ısıtırsanız bu kadar büyük bir yere sığmaya başlar. Hava molekülleri birbirlerinden mümkün olduğunca uzak yerlere gider. İşte biz de mumları kullanarak bardağın içerisindeki havayı ısıtacağız önce ve bu dışarı çıkan hava mum söndüğünde içeri girmek istese de giremeyecek. Diğerini de hazırlayalım ve bakalım asansör görevi yapacak kadar vakum oluşturabilmişiz bardakların içerisinde. Şu anda o tabağı tutan şey açık hava basıncı. Fakat açık hava basıncının böyle bir etkiye sebep olmasının sebebine, etkiye neden olmasının sebebine bardakların içerisinde oluşan vakum, yani boşluk. Bir başka deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.